Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. iki bin yirmi iki Uşak Aile Yılı projesi kapsamında Sayın Valimizin himayesinde yürütülen bu program kapsamında Uşak Müftülüğü olarak bugün sizlerle evlilik üzerinde hasbihal edeceğiz. Evliliğin ahirete kadar uzanan bir birlikteliğin ilk adımı olduğunu ifade edeceğiz inşallah. Öncelikle e, evlilik bir yuva kurmaktır, eş olmaktır. E, İnsanoğlu kainatta yaratılan en değerli varlıktır. Allah-u Teala şu insanı kainattaki en güzel varlık olarak yaratmış, müstesna bir şahsiyet olarak yaratmış ama iki cins olarak yaratmış. Kadın ve erkek. Bu iki farklı cins bir araya gelirler, yuva kurarlar, huzur bulurlar, dünyalarını adeta bir cennet haline getirirler. Eş olmak, iki farklı insanın bir araya gelmesiyle tek bir gönül olması demektir. İki ayrı kişi nikah denilen bir akitle bir ömür boyu sürecek veya sürmesi umut edilen bir birlikteliğe ilk adımlarını atarlar. Bu o insanlara, evlilere, eşlere artık huzurun yolunu açmış olur, mutluluğun yolunu açmış olur. Allah-u Teala evlenen kişilere, nikah akdiyle bir araya gelenlere aralarına sevgi var eder, mutluluk var eder, rahmet var eder. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha meveddeten ve rahme ila ahiril ayet. Bu ayette Rabbim buyuruyor ki onlara ısınıp kaynaşasınız diye size kendi türlerinizden eşler yaratan ve aranıza sevgi ve şefkat duyguları yerleştirmesi onun varlığının delillerindendir. Evet, yabancı iki kişi nikah akdiyle bir araya gelir. Rabbim onların kalplerine, gönüllerine huzur verir, sükunet verir, sevgi verir, muhabbet verir. Onlar hem bedenen hem de ruhen bir güzelliğe kavuşmuş olurlar. Evlilik böylece o insanların iffetlerini, namuslarını, onurlarını korumaya katkı sağlar. O aileden dünyaya gelecek neslin tertemiz bir şekilde olmasını sağlar. Evler bereketlenir ve aile bir rahmet iklimi haline gelir. <clears throat> Evlilik nikahla olur, e, hukuki bir sözleşmedir ve bunun insanlara duyurulması lazım. Bizim kültürümüzde bazen davulla, zurnayla, e, düğünle, dernekle bunlar insanlara duyurulur. Bazen de çok sade bir törenle e, insanlara duyurulur. Bu törenlerin yapılması güzeldir. Ama bunlarda e, dikkat edilmesi gereken husus gösterişe kaçmamaktır. İsraf etmemektir e, ve evliliği kolaylaştırmaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en hayırlı nikah en kolay olandır buyurmaktadır. Bu hepimiz için bir aslında kulağımıza küpe olması gereken bir husustur. Özellikle evlenecek çiftlere, onların ailelerine bir mesajdır. Bugün maalesef çevremizde zaman zaman görüyoruz, şahit oluyoruz. Ee, evlilik öncesinde çok ciddi sıkıntıların yaşandığına şahit oluyoruz. Ee, maddi bir takım beklentiler ya da sebeplerden dolayı e, daha yuvalar kurulmadan sarsıntılar söz konusu olabiliyor. O nedenle e, düğünleri sade ve kolay olması için hem evlenecek gençlerimize hem de ailelerine çok büyük görevler düşmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düğünlerin bir şenlik havasında olmasını, oyun ve eğlence tertip edilmesini, yemek verilmesini tavsiye etmiştir, teşvik etmiştir. Ancak düğünlerde Allah'ın haram kıldığı içki gibi, gayrimeşru eğlenceler gibi, kadın ve erkek mahremiyetine dikkat edilmeyen ortamlar gibi hususlardan uzak durulmasını da dinimiz tavsiye etmektedir. Değerli kardeşlerim, kurulan bir yuvanın devam etmesi için, evliliğin bir ömür boyu huzur ve mutluluk içerisinde devam etmesi için bir takım ilkelere dikkat etmek gerekiyor. Bu ilkelerin başında sevgi ve merhamet gelir. Biraz önce okuduğumuz ayet-i kerimede eşler arasında sevgi ve merhamet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir ifadesini Yüce Rabbimin buyurduğunu ifade etmiştik. Arada sevgi ve merhamet olmazsa ailede huzur olmaz, mutluluk olmaz. Ee, sevginin ve merhametin var olması hem dünyanın hem de ahiretin e, huzuru ve mutluluğu için en temel anahtardır değerli kardeşlerim. Aile olmak demek sevgi üzerine birleşmek demektir. Aile olmak demek sevgi üzerine bir yuva kurmak demektir. Aile olmak demek sevgiyle o birlikteliği bir ömür boyu devam ettirmek demektir.
Sevgi zaten kalpten kalbe bir iletişimdir. Eşler arasında böyle bir iletişim olmazsa orada bir mutlu aile tablosundan söz etmemiz mümkün değildir. Aile fertleri çocuklarla birlikte, akrabalarla birlikte mutlu bir yuva haline gelir ve dünya adeta o aile fertleri için bir cennet bahçesi olur. Ailede sevginin var olması, ailede fertlerin birbirlerine sevdiklerini söylemesini de gerektirir. Peygamber Efendimizin eşlerini her daim kendilerini sevdiğini ifade etmesi, en sevdiği kim diye sorduğunda eşlerinin adını zikretmesi bu manada bizim için önemlidir. Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe annemizi sevdiğini söylerken sevginin ölçüsü olarak kördüğüm gibi seviyorum ifadesi çok önemlidir. Evet, değerli kardeşlerim, ailede sevgiyle birlikte merhamet duygusu olmazsa olmaz bir duygudur. Merhamet ailede olmazsa olmaz bir duygudur. Acımanın, şefkatin ötesinde bir duygudur merhamet. Eşimizi, ailemizi, akrabalarımızı, komşularımızı sevmek aynı zamanda merhamet etmeyi de gerektirir. Mümin kendisi için istediğini ve sevdiğini başka mümin kardeşi için de istemedikçe hakiki mümin olamaz buyuruyor Efendimiz. Ben kendi istediğim istediğim şeyleri eşim için istemedikçe, eşimin ailesi için istemedikçe, yakınlarım için istemedikçe burada kamil bir imandan bahsedilemez. Biz buradan empatiyi anlıyoruz. Kendim için ne istiyorsam eşim için onu, kendi ailem için ne istiyorsam eşimin ailesi için ve bütün sevdiklerim için aynısını istemek de bu merhametin bir gereğidir. Dikkat etmemiz gereken ahlaki ilkelerden bir tanesi de adalettir değerli kardeşlerim. Ailede eşlerin birbirlerine adilane muamele etmesi, karşılıklı hak ve sorumlulukları adalet çerçevesinde yerine getirmesi gerekir. Çünkü evliliğin hepimize yüklediği görevler vardır. Kadına ayrı, kocaya ayrı görevler ve sorumluluklar yüklemiştir. Ve herkes görevini en güzel şekilde yerine getirmelidir. Ailenin yükü kadına ve erkeğe farklı farklı olsa da bunu beraberce herkes üzerine düşeni yapmakla beraber eşine, aile fertlerine yardımda bulunması da yine adaletin gereğidir.
Yine ailede olmazsa olmaz şartlardan bir tanesi de sadakat duygusudur. Eşler birbirlerine sadık olmalıdır. Birbirlerine sadakat göstermelidirler. Birbirlerini sevmeli, saygı duymalı ve sadık olmalıdırlar. Sadık olan eşler asla birbirlerine yalan söylemezler. Söz verdikleri zaman sözlerinde dururlar, görevlerini ve sorumluluklarını hakkaniyetle yerine getirirler. Evlilik zaten bir sözleşmedir ama güven esasına dayalı bir sözleşmedir. Evliliği ayakta tutan ilkelerden bir tanesi de güvendir. Evlilik güven üzerine bina edilmelidir. Güvensizliğin olduğu yerde zaten huzurdan ve mutluluktan söz edilemez. Güvensizlik, güvensizlik sevgiyi, saygıyı yok eder. Eşlerin birbirine karşı güvensiz olması o aile yuvasının çatırdamasının belirtisidir. Müslüman elinden ve dilinden başkasının emin olduğu kimsedir diyor Peygamber Efendimiz. Devamında da mümin ise insanların canları ve malları konusunda güvendikleri kimselerdir. Biz müminiz, Müslümanız ve başkasına güven veren insan olmalıyız. Bir başka ilke ailede önemli olan sabırdır. Eşler birbirlerine karşı sabırlı olmalı. Birbirlerinin sıkıntılarına karşı sabretmeli ve e, bu aile müessesesini sürdürmeye gayret etmelidir. Sabır dirençli olmaktır. Umutsuzluğa kapılmamaktır. Başımıza gelen zorluklara karşı sabırla mücadele etmektir. Susmak değildir. Yeri geldiğinde konuşmaktır. Peygamber Efendimiz sabır ışıktır diyor. Sabır bizim önümüzde yol gösteren bir rehberdir. Sabreden derviş muradına ermiş derler. Ailede de eşler birbirlerine sabredecekler. Birbirlerinin sıkıntılarına katlanacaklar ki e, bu aile huzurlu bir aile olsun. Ailede sabrı zorlayan hususlar tabii ki olacaktır. Kadın kocasına, kocası karısına sabredecektir. Sıkıntılı zamanlarda sabretmeyip öfkesine yenik düşmek eşler için hakikaten e, ciddi sıkıntılara sebep, sebebiyet verecek bir husustur. Öfkeyle kalkan zararla oturur demiştir büyüklerimiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pehlivan kimdir diye sorduğunda pehlivan Güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman öfkesine hakim olabilendir diyerek bize öfkemize hakim olmamız gerektiğini hatırlatmaktadır. Sabır sonunda tatlılık veren bir meyve misali insanın hayatına lezzet katan bir husustur. Peygamber Efendimiz de eşleriyle zaman zaman sıkıntılar yaşamıştır. Problemleri örtbas etmek yerine eşlerin konuşup problemleri çözmek noktasında gayret göstermeleri gerekir. Sorunlarıyla baş edebilen, onları çözebilen aileler mutlu ailelerdir. Evlilik güç mücadelesinin yaşandığı bir arena değildir. Eşler birbirlerine hakim olmak için ya da e, galip gelmek için mücadele ederlerse bu doğru olmaz. İki fert bir araya gelmiştir. Eksikler, kusurlar olacaktır. Beraberce bu yuvanın devamı için, huzur ve mutluluk için gayret göstermek gerekir. Eşler aralarında meydana gelen tartışmalarda birbirlerine hakaret etmeden, kişiliğine laf etmeden, ailelerine laf etmeden, üzmeden, kırmadan meselelerini konuşarak halletmeye gayret etme, gayret etmelidirler. Birbirlerini kırdıklarında bu onulmaz yaralar açacaktır aile yuvası üzerinde. Eşlerin birbirlerine karşı hoşlanmayacağı halleri, huyları olabilir. Hepimiz insanız ve hepimizin mutlaka pek çok eksiği var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşlerinizin beğenmediğiniz huyları olabilir. Siz beğendiğiniz yerlerine bakın diyerek bize yol gösteriyor. Ailede yaşanan problemler söz konusu olduğunda da eşlerin aile büyüklerinden yardım istemesini de tavsiye ediyoruz değerli kardeşlerim. Çünkü gençler genellikle aile yuvası kurma, kurduktan sonra meydana gelen sıkıntılarda kendi başlarına fevri hareket edip o yuvanın dağılmasına sebebiyet verebiliyorlar. Ama aile büyüklerinden yardım alırlarsa, bilir kişilerden yardım alırlarsa ya da de kendilerine değer verdikleri, güvendikleri bir büyüklerinden yardım alıp onların tecrübelerinden istifade ederlerse bu aile yuvasının devamı için çok önemlidir. Çünkü onlar e, gençlere göre daha tecrübeli insanlardır, gün görmüş insanlardır. Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala hakemlik müessesesinden bahseder. Eşler arasındaki meydana gelen sıkıntılara karşı her iki tarafın ailelerinden hakem tayin edilmesi ve problemlerin çözümü yoluna gidilmesini tavsiye eder.
Aileler küsmeden, darılmadan, birbirlerini kırmadan, aile büyüklerini de devreye sokarak e, sıkıntılarını, aradaki anlaşmazlıkları bu şekilde gidermeleri uygundur. Arada küskünlük, kırgınlık olursa, e, eşler arasında kırgınlık, küslük olursa da bunu fazla uzatmamak dinimizin tavsiyesidir. Üç günden fazla küs kalmayı yine dinimiz helal saymamaktadır. Değerli kardeşlerim, evlilikte ben yoktur artık. Evlilikte biz olmak vardır. İki ayrı kişi artık biz olarak hayatlarına devam ederler. Kadın ve erkek bir bütünün iki parçasıdır buyuran Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, birbirlerinden farklı iki şahsiyetin artık biz olarak bir yuva kurduklarını, hayata artık tek gözle, iki gözle değil dört gözle baktıklarını, e, bakmaları gerektiğini bizlere hatırlatmaktadır. Yine dinimiz eşlerin Allah'ın birer emaneti olduğunu bizlere hatırlatır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu üzerinde hassasiyetle durur. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve Allah'ın adını anarak onları nikahladınız. Onları bu şekilde kendinize helal kıldınız buyurmaktadır. Emanet dediğimiz şey nedir? Birbirlerine eş olanlar aynı zamanda birbirlerine emanettirler. Birbirleri için emin insanlardır ki aynı yuvanın altında beraberce hayatlarını sürdürüyorlar. Biz neleri emanet ederiz? Değer verdiğimiz önemli olan şeyleri gerektiği zaman bir başkasına emanet ederiz. Bize emanet edilene de gözümüz gibi bakmak emanetin gereğidir. Emanete ihanet etmek münafıklığın alametidir, günahtır. Eşleri de herhangi birisi olarak değil, Allah'ın emaneti olarak görmek en büyük görevimizdir, sorumluluğumuzun bilincinde olmanın ifadesidir. Eşimiz bize emanettir. Biz de eşimize emanetiz. Dolayısıyla eşimize karşı kötü davranmak, eşimizi hor görmek, dövmek, şiddet göstermek, hatta öldürmek asla ve asla akla bile gelmemesi gereken hususlardandır. Emanet bilinciyle hareket ettiğimizde affedici olmamız gerekir. Öfkemizi yutmamız gerekir. Ayıplarımızı örtmemiz gerekir. Hata ettiğimizde de özür dilememiz gerekir. Böyle olursa o aile yuvası mutlu ve huzurlu bir yuva olur.
Aile yuvası kurmak kolaydır ama aile olarak kalmak zordur. Her ne kadar bugün evlilik yaşı ilerlemiş olsa da yuvalar kuruluyor ama bir yandan yuvalar kurulurken bir yandan da yuvaların dağıldığına şahit oluyoruz. Aile yuvasını kurmanın önemi kadar o aile yuvasını sağlam bir temel üzerinde bina etmek ve bir ömür boyu mutlu mesut bir şekilde yaşamak çok önemlidir. Bunun için eşlerin birbirlerine değer vermesi, birbirlerine karşı görevlerini ve sorumluluklarını yerine getirmesi çok önemlidir. Evlilik bir sorumluluktur. Eşler bunu bilirlerse, buna göre davranırlarsa aile yuvası bir ömür boyu devam eder. Unutmayalım ki aile olmak demek hayatı birlikte omuzlamak demektir. Hayatın zorluklarına birlikte göğüs germek demektir. İyi günde, kötü günde bir ve beraber olmak demektir. Rabbim sizi bir ömür boyu aynı yastıkta yaşatsın diye dua eder büyüklerimiz. O nedenle gençlere onu tavsiye ediyoruz. Evli olan kardeşlerimize onu tavsiye ediyoruz. Evli olmak, evlenmek kolaydır ama zor olan o evliliği bir ömür boyu devam ettirebilmektir. Evet değerli kardeşlerim, evlilik bir yönüyle insani bir olaydır. Hepimizin evliliğe ihtiyacı vardır. Fıtrat bunu gerektirir. Ama evlilik aynı zamanda bir ibadettir. Mutlu ve huzurlu bir aile yuvası kurmak, eşimizin gönlünü yapmaya çalışmak, eşimizin istediği bir şeyi almak ya da efendim aile fertlerimizin, çocuklarımızın istediği bir şeyi almak bir sadakadır. Onun gönlünü yapmak bir e, sadakadır. Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimiz eşler birbirlerinin ellerini tuttuğu zaman günahları dökülür gider buyurmaktadır. O nedenle evlilik müessesesinin önemini idrak ediyoruz ama buna sahip çıkmalıyız. Evlenen, evlenmek isteyen kardeşlerimize yardımcı olmalıyız. Rabbim evlenecek kardeşlerimize hayırlı kısmetler nasip eylesin. Evlili, evli kardeşlerimize de Rabbim evlerine huzur versin. Aralarına sevgi ve muhabbet var etsin. Aralarındaki saygıyı, sevgiyi bir ömür boyu daim eylesin. O ailenin gülü olan, meyvesi olan çocuklarını da en güzel şekilde yetiştirmeyi, vatana, millete faydalı olmayı Rabbim nasip eylesin. Eşlerin bu duygu ve düşüncelerle birbirlerinin cenneti olabilmesini, cennette de buluşabilmeyi Rabbim hepimize ve bütün kardeşlerimize nasip eylesin. Bu vesileyle şunu da ifade etmek istiyorum. Böyle bir projenin içinde bulunmaktan Uşak Müftülüğü olarak çok memnunuz. Gençlerimize, evli, evli olan çiftlerimize, aile olarak Gençlerimize, evli kardeşlerimize bu anlamda rehberlik edebilirsek bizim için ne mutlu. Yine bizim müftülüğümüz bünyesinde Aile ve Dini Rehberlik Büromuz var. Bu büro ailelere rehberlik yapmak için kurulmuş bir birimdir. Buradan bizleri dinleyen kardeşlerimize de herhangi bir sıkıntıları, dertleri olduğunda bize müracaat edebileceklerini, Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'na müracaat edebileceklerini, oradaki bayan hocalarımızla konuşabileceklerini, dertleşebileceklerini de hatırlatmak istiyorum. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın pek çok hizmeti var. Diyanet T V'miz, Diyanet radyolarımız, dergilerimizle de aile müessesesinin önemi üzerinde durmaya gayret ediyoruz. Çünkü aile bizim için çok önemli. Aile dinin de temelidir. Bu anlamda üzerimize düşen görevi de Uşak Müftülüğü olarak yapmaya gayret ediyoruz. iki bin yirmi iki yılının aile yılı olarak ilan edilmesi vesilesiyle başta Sayın Valimiz olmak üzere bu projede emeği geçen bütün paydaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Rabbimden muvaffakiyetler diliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.